Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimselere yar olamam artık. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimseyle yar olmam artık. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu uzaktan uzağa, dayanamam hiç kimseyle yar olmam artık.